QNB Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeşil Kırmızı'da piyasanın haftalık görünümlerini Can Alagöz'le konuşacağız. Hoş geldiniz. Genellikle Borsa İstanbul'la başlardık ancak bu hafta altın ile başlamak istiyorum. Altında yükselen bir ivme devam ediyor. Ons altında 3700 dolar seviyelerini test ettik. Gram altında da 4900 TL'yi gördük. Siz önceki videoda altında risklerin arttığını söylemiştiniz. Küresel piyasadan da bazı verileri aldık. Bu gelen veriler bu düşüncenizi hala destekliyor mu?
Öncelikle tüm yorum yapan takipçilerimize çok çok teşekkür ederim. Şimdi evet, altına ilişkin bir gelişme var. Önemli bir gelişme var. Jeopolitik riskler. Sanırım onları zaten değiniyor olacağız burada. Hani geçen haftaya kıyasla şu anda baktığımızda jeopolitik risklerin biraz daha ön planda olduğunu düşünüyoruz. Fakat tabii bu kadar hani yorum da gelince ben de bir baktım, hani böyle ürünlerimizde biz altında ne zaman artık sadece portföylerde hedge amaçlı tutulması gerektiğini söylemişiz diye. Nisan ayına gidiyor. Nisan ayından bu yana böyle bir görüşümüz var. Ama performansına da baktığımızda aslında yani böyle hani 3200-3400 bandında sıkışmış bir seyir vardı orada ki ta ki işte son bu yukarı yönlü sert hareketini, %8'lik hareketi yapana kadar. Şimdi biz neden o zaman hani şeye geçtik, defansa geçtik? Burada hani yüksek pozisyon taşıyanların biraz realize etmesini önermemizdeki en büyük neden diye şuydu. Merkez Bankası alımlarında sert düşüşler başladı. Şu anda da bu trend devam ediyor. Hani aylık bazda baktığımız zaman o zamanlar işte 80-90 tonluk aylık alımlar vardı. Veya birazdan işte jeopolitik riskleri konuşacağız. Rusya-Ukrayna krizinde o sert harekette mesela altına çok pozitif. O zamanlarda 90 tona yakın aylık bazda alımlar vardı. Şu anda ise bu alımlar böyle 20 ton seviyelerinde seyrediyor. Ve talep spekülatif talep dediğimiz aslında borsa yatırım fonları ve bireysel talepten oluşmakta. Bu da bize şunu korkuyu getiriyor. Fiziki talebin yüksek olmadığı ortamda bu tip talepler oluştuğu zamanlarda, trendler sert döndüğü zamanlarda aşağı yönlü düzeltmeler de sert olabilir. Altında böyle bir enstrüman. Hiçbir zaman altının değeri şu eder diye bir şey söyleyemezsiniz. Tamamıyla talep ve spekülatif hareketler dayalı hareket eder ve temel olarak da sadece fiziki talepler aslında bir gösterge niteliği taşır. Şu anda bu tarafın çok güçlü olmadığından dolayı evet altında hala temkinli olunmasını, portföylerde %5, %10 hedge amaçlı tutulmasını öneriyoruz. Jeopolitik riskleri takip etmekte fayda var. Bu riskler önümüzdeki aylarda biraz daha artış gösterebilirse tabii ki altındaki yükseliş eğilimi bir miktar daha devam edebilir. Ama net nette risk getiri anlamında hala altını çok cazip bulmuyoruz.
Yurt dışı piyasalara dönelim. Haftanın yeşili aslında Borsa İstanbul oldu. Siyasi gelişmelerin etkisiyle Borsa İstanbul dalgalı hareketine devam ediyor diyebiliriz. Aslında pazartesi günü de Haziran ayının son haftasına benzer bir hareket yaşadık. Borsa İstanbul'da sert bir yükseliş hareketi gördük. Ekim ayına kadar da önümüzde kısmen yoğun, kısmen değil bir takvim de bulunuyor aslında. Siz bu hareketin devamını Borsa İstanbul'da bekliyor musunuz?
Biz yukarı yönlü hareket beklentimizi hala koruyoruz. Yıl sonu 13.000, 13.500 seviyesinde bir hareket olma ihtimalini de hala yüksek görüyoruz. Bu ayki strateji raporumuzu yeni yayınladık. Orada aslında bu siyasi gelişmelerin sentiment üzerinde etkisini analiz ettik. Yani BIST 100'ün haber akışlarına karşı kırılganlığının bir haritasını çıkarttık. Baktığımız zaman Türkiye'de çok büyük ölçüde siyasi haberler dominans sağlıyor. Ama %5 ortalamasının üzerine çıktığında 4 defa gerçekleşmiş son 6 yılda bu. Borsada işte %9'a yakın bir aşağı yönlü düzeltme hareketi oluyor. Eylül'ün başında da birebir bunu yaşadık ki düzeltme hareketi de buna çok benzerdi. Bu haber akışları da azaldığı zamanlarda, tekrardan normalize olduğu zamanlarda yukarı yönlü tepki oluşuyor. Şu anda bu çalışma bize şunu gösterdi aslında. Bizim Eylül'ün ilk iki haftasında yaşadığımız aşağı yönlü düzeltme mevcut politik ajandanın gelişmesine paralel tarihsel hareketleri var. Ve dip seviyesi aslında oralarda oluştu. Yani 10.310, 10.400'ü eğer mevcut gündem devam ettiği senaryoda bile bir dip senaryo seviyesi olarak takip ediyoruz. Yukarı yönlü ise bilanço döneminde tahminlerimizi revize ettik. Şu anda endeks 2025 beklentilerine göre 7,5 çarpanla işlem görüyor. %11'lik bir iskonto bu tarihsel ortalamaya göre. 2026 beklentilerimize göre ise %46'lık bir iskonto var. Kurdaki hareketle beraber yıl sonunda bu iskontonun kapanma ihtimalini yüksek görüyoruz bilanço döneminde güçlü gelmesiyle beraber. Bundan dolayı endeks hedefimiz yıl sonunda 13.000-13.500 gibi düşünülebilir. Bu da gerçekten güzel bir fırsat sunuyor.
Hisse senedi tarafında da iskontolu bir değerleme olduğunu söylemiştiniz. Model portföyde bulunan Tüpraş ve Aksen'de de bu yükselişle birlikte aslında yukarı yönlü bir hareket gördük. Bir izleyicimiz de aslında model portföyde neden banka ve GYO hisselerinin olmadığını merak etmiş. Bu sektörlerden herhangi bir ekleme yapmayı düşünüyor musunuz?
Şöyle, evet şu anda model portföyümüzde yok. Çünkü model portföy disiplinimizde güncel hedef fiyatı olan şirketlerimiz model portföy ekliyoruz. Ama görüşlerimizi aylık strateji raporlarımızda paylaşıyoruz ki aslında bu yılın genelinde Ocak ayından beri hatta diyebilirim yani. Hani bankalar hep ön plana çıkardığımız isimleri de hep orada paylaşıyoruz. Veya bu ayki raporu incelerseniz orada işte özellikle yılın dördüncü çeyreğinde bankalarda momentumun tekrardan güçlenmesini bekliyoruz bilanço hareketiyle beraber. Hani orada da Garanti ve İş Bankası beğendiğimiz bankalar. Ama burada farklı bir disiplin olduğundan dolayı model portföyde bulunuyor. Yakın zamanda ama bir sürpriz de olabilir. Hani bunu da söyleyebilirim. Ama net nette baktığımızda yılbaşından bu yana %25 yakın bir performansımız var. Endeksin üzerinde bir performansımızı da koruyoruz. Bu yılda güçlü bir performans model portföy tarafında kapatırız diye tahmin ediyoruz.
Küresel piyasalara geçelim. Bu hafta küresel piyasalardaki en önemli gelişme maddesi Fed'in faiz açıklaması olacak. Buna ek olarak başta da belirttiğiniz gibi jeopolitik gerginliklerde tırmanmaya devam ediyor. Yaşanan gelişmeler zirve seviyelerdeki endekslerde bir gevşeme hareketi yaratır mı?
Bu olasılığa daha yüksek ihtimal veriyoruz. Biz hani evet Fed'in faiz indirmesi tarihsel anlamda bilindiği kadarıyla hep böyle piyasalar için pozitif.
Fakat bazı olağan dışı hareketler de oluyor. Yani şöyle söylemek istiyorum aslında. İşte Amerikan borsaları aslında FED faiz indirim döngüsüne girdiği zaman tarihsel ortalama %10 yakın performans gösteriyor. Ama resesyona girip de resesyon dönemlerinde indirim patikasına gittiği zamanlarda ise bu performansı görmüyoruz. Ters negatif performans görüyoruz. Şu anda biz Amerikan ekonomisinde resesyon riskini çok yüksek görüyoruz. Hani ki şunu söyleyebilirim. Hani son 2 yıldır piyasalarda çok fazla konuşuldu resesyon. Hiçbirini böyle bir baz senaryo olarak değerlendirmedik. Çünkü bu ihtimali görmüyorduk. Fakat şu anda bizim ikinci yarı ve 2026'nın başına doğru beklentilerimize baktığımızda resesyon riskinin oldukça arttığını görüyoruz. Bundan dolayı zaten değerleme olaraktan dediğim gibi %25'e yakın primle işlem görüyor. Ondan dolayı bu FED kararının hani kısa vadedeki hareketi veya gelişmelerinden bahsetmiyorum ama bir pozitif yönde bir alımdan daha ziyade kar realizasyonları için kullanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Yılbaşından bu yana yapılan yapay zeka yatırımlarıyla teknoloji hisselerinde de önemli değerlemeler görmüştük aslında. Siz endeksin daha gevşeme olabileceği tarafındasınız. Teknoloji sektöründe bir ayrışma olur mu peki?
Evet, teknoloji tarafında negatif ayrışmanın aslında ön planda olacağını düşünüyoruz. Çünkü şöyle bir gelişme var burada. Teknoloji boom'undaki en pozitif iki tane gelişme bir yüksek kar momentumlarıydı. Çünkü işte bakıyorduk işte Nvidia %250'lerde böyle kar büyümeleri, cirolar hep böyle iki katı seviyelerinde giderken şimdi %50'lere geldi, %30'lara geliyor. Artık yavaş yavaş trendin böyle daha böyle normalleşti bir finansal anlamda rakamlar görmeye başladık. İkincisi ise sektörün geleceği için önemli olan altyapı yatırımları, AI tarafına yapılan yatırımlar. Ve ikinci çeyrekteki şirketlerin verdikleri beklentilerde de buradaki yavaşlamanın paterni biraz daha ön plana çıkıyor. Bunun tabii teknik nedenleri var. Teknik olarak sınırlamalardan kaynaklı bu yatırımlarda bir azalma eğilimi var. Ama net nette baktığımızda değerleme anlamında şu anda en azından öngörebildiğimiz geleceğin pozitif anlamda fiyatlarda olduğunu söyleyebilirim. Biz bunu hep böyle Temmuz 2024 ve Ocak 2025'teki düzeltme hareketlerine çok benzetiyoruz. Muhteşem 7'nin işte endeks ağırlığı yine %34 seviyelerindeydi. İkisinde de böyle ortalama olaraktan teknolojilerde %22'ye yakın, %20, 22-23'lerde bir düşüş oldu. Bu da S&P 500'de %11'e yakın bir düzeltme hareketi olarak yansıdı. Şu anda da aslında benzer bir yerde olabileceğini düşünüyoruz. Tek burada hani pozitif yönde ayrıştığımız veya model portföyde hala taşıdığımız teknoloji hissesi Meta. Meta'da değerleme olarak hani diğer muhteşem yediliğe göre %40'a yakın hala bir iskontosu var. Ve haber akışı anlamında ve gelişmeler anlamında da onlara göre daha defansif bir yapısı olduğunu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için. Siz de merak ettiğiniz soruları yorumlarda bırakabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına da Eylül ayının raporunu ekledik. Oradan kontrol edebilirsiniz. Hoşça kalın.